Alıyoruz hepimiz. Yaş alıyoruz. Buna engel yok. Öyle değil mi? Sakallarımız beyazlıyor. Geçen seneki videolara bak, simsiyah benim sakallar. Anam ağarmış. O da güzel tabii. Sakalın ağarması, saçın ağarması da güzel. Yaşlanıyoruz. Yani yaş eklenmeye yaşlanmak demek. Yaşımız artıyor. Bir de ihtiyarlamak var. İhtiyarlamak. O bizde yok işte. Derdi İslam olanın, derdi millet olanın, ümmet olanın, derdi şeriat-ı Muhammedi Garra olanın, derdi bu bayrak olanın, bu ezan olanın ruhu hep diri kalıyor. Hatırlayın on beş Temmuz gecesi iki büklüm bir dede arabaların arasından çift bastonuyla nasıl gidiyordu? O adam yaşlıydı ama ihtiyar değildi. Kurtuluş Savaşı'na gel. Yaşlılar oradaydı ama ihtiyar değillerdi. Yaşlılar bitince gençler gitmeye başladı cepheye. Hiçbiri ihtiyar değildi. O yüzden ben önümde oturan iki büklüm abilerimi, dedelerimi de yaşlı olarak görmüyorum. Yatalak bile kalsa Ebu Eyyub el Ensari gibi ata binip Mekke'den, Medine'den kalkıp İstanbul'u fethetmeye gelecek kadar ruhu genç bizim dedelerimizin. Gençlerimizi zaten söylemiyorum. Allah hepinizi var etsin. Allah hepimizi İslam'la yüceltsin.